Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, burçların tarot açılımlarını yapmaya tekrardan başladım. Bugünkü burcum Koç burcu. Sırayla gidiyorum arkadaşlar. Kartlarımı kanalıma abone olan Koç burçları ve olacak Koç burçları adına kartım. Onlar adına niyetleniyorum. Sizler de niyetlerinizde, isteklerinizde bulunun. Bakalım kartlar sizin için neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Koç burcu kahve falı, Hacer'le Kahve Falı kanalımda açıklama bölümüne linki bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Koç burçları. O kadar çok e, insanlardan bunalmışsınız ki, hele de sizi darlayan, bunaltan bir e, eril enerji var. Her ne olursa olsun e, size hükmetmeye, sizi yönetmeye çalışıyor. E, ama siz bundan çok sıkılmışsınız, çok bunalmışsınız. Sizin dostluğunuz da düşmanlığınız da çok iyi. E, konuşma yeteneğiniz var, insanları cezbedebiliyorsunuz. E, Kılıç Kralı zaten bunu simgeliyor. Aynı zamanda yakın gelecekte sizin için güzel bir adım atılacak, bunu bilmeniz lazım. Tekrardan Kılıç sekizlisi. Tam da görselde gördüğünüz gibi eliniz kolunuz bağlanmış, yorulup bunalmışsınız bazı konularda. Hani derler ya, elim ayağım bağlı, gözüm kulağım hiçbir şey görmüyorum. Tam da öyle olmuş. Hiçbir şey görmüyorsunuz, çaresiz kalmışsınız bir durumda ve bu durumla ilgili sonuç almak istiyorsunuz. İstekleriniz ve hırslarınız bastırılmış. Ee, sabırsızsınız, e, ihanete uğramış, yalana uğramış, kandırılmış olabilirsiniz. Her ne olursa olsun umutsuz görünen bir şeyin sonunda kendinizi farklı yönlendireceksiniz. Olaylara fazla farklı açıdan bakmak sizin için iyi olacaktır. Nasıl yani diyeceksiniz. Geniş açıdan görmeniz lazım. Kısıtlı davranmak sizi ileriye götürmez, aksine geriye doğru iter. Bütün talepleriniz olmayabilir ama sizin için iyi bir süreç olacak. Yani on tane isteğiniz varsa bunun yarısı gerçekleşecek. Esnek olup farklı açılardan baktığınızda, riskleri kenara bıraktığınızda sizin için iyi olanı göreceksiniz. Değişeceksiniz. Hayatınızda yeni adımlar, yeni projeler söz konusu olacak. Ee, iyi bir sürece gireceksiniz. Çok çok özür diliyorum. Kapı çaldı. Hemen geliyorum.
Evet, devam edelim. Olaylara geniş açıdan bakmalısınız. Zaten kupa üçlüsü mutlu olacağınızı, e, özlediğiniz ikili ilişkilere kavuşacağınızı, güzel bir gün bu, işte evlilik olabilir, nişan olabilir, bir tören olabilir, bir kutlama gerçekleştireceğinizde söyler. E, bu arada istenilen bir şey de elde edeceksiniz. Aynı zamanda e, Tılsım Prensi her ne olursa olsun sizin yapacağınız e, amaç her ne olursa olsun, nasıl anlatacağım şöyle söyleyeyim yani, aklınızdaki olay için daha kolayı tercih etmeniz sizin için iyi olacaktır. Mantıklı olanı ilerlemek daha iyi olacaktır. Parasal konularda zaten şansınız yaver gidecek. Bir haber gelecek, sorumluluk alan bir insansınız. Bunun üstesinde çabalayıp koşuşturan bir insansınız ve elinizden geldiğince en iyisi için çabalıyorsunuz. Lakin Tılsım Kralı, düşüncelerinizi sevgiyle değil de bazen maddiyatla alma olasılığınız yüksek. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ee, pratik girişimci bir insan olduğunuz için aynı zamanda tabii ki yumuşak bir kalbiniz var, iyimsersiniz. Zorluklara karşı sıkıntılar çekmişsiniz. Bununla birlikte dokuz, e, evet aynen değnek dokuzlusu. Çok yorgunsunuz. İnsanların size verdiği zararı gözlerinizde görmüşsünüz. Çok fazla tahrip, hani böyle sıkıntılı süreçler geçirmişsiniz. Dikkatli olmalısınız. Parasal konularda da kendinize dikkat etmelisiniz. Bir tehditle karşı karşıya kalabilirsiniz. Korkuyorsunuz, sürekli bir savunmadasınız. Zafere ulaşsanız bile kendinizi yine de o temkinli hale almak istiyorsunuz. Çünkü e, yaşadıklarınızdan ötürü artık önlem diyelim. Evet sevgili Koç burçları, İş, kariyer olarak bakalım sizi neler bekliyor. Kartlarımızı açalım. İş, kariyer, parasal konularda sevgili Koç burcu, olaylar hızlı şekilde ilerleyecek. Zor bir durum son bulacak. Zaten bunu göreceksin. Ama sığ düşünmemeli, geleneklerine aşırı bağlı kalmamalısın. Birazcık esnek davranmakta fayda var. Akıl alacağın insanlar olabilir. Olayları tekrar gözden geçirmelisin. Kötü zamanlar yaşamışsın. Evet, bağımsızsın, zeki bir insansın. Tarafsız karar vermelisin. Beceriklisin. Cidden elinden her iş geliyor. Her şeyin en iyisini yapmak istiyorsun. İlginç yeni fırsatlar, kariyerinde ilerlemeler söz konusu. Sevgili Koç burcu.
İkili ilişkilerde bakalım Koç burcunu neler bekliyor. Hatta şöyle yapalım. İlişkiler için bu dişil, bu da eril koçlar için olsun. Dişil koçlar için ilişkilerde ops. Evet, hemen kartlarımı koyayım. Sizin için öncelikle mutluluk var ama yaşadıklarınız sizi çok fazla yıpratmış sevgili e, Koç burcum, dişil Koç burcum daha doğrusu. Gerçek mutluluğu istiyorsun, arzuluyorsun. Kadersel olarak iyi bir sürece gireceksin. Sistem senin elinden çıkıyor zaten. Ama bilinçaltında çok korkularım var. Yaşadıklarından ötürü geçmişte belirsizlikler seni çok yormuş. İkilemlerde kaldığında mantıklı olan senin için önemli olacaktır. Net, keskin kararlar almamalısın. Fiziksel olarak, psikolojik olarak çok acı çekmişsin ve gerçekten kırıcı olaylar yaşamışsın, çaresiz kalmışsın. Ama ani beklenmedik olaylar olacak. Dediğim gibi mutluluğu bulacaksın ama e, seninle iletişime geçilmesi lazım. Birazcık da inadını kırman gerekiyor. Olaylarda ilerlemeler söz konusu. Gelelim eril koç burçlarıma bakalım ilişkilerde. Sabırlı olmakta fayda var sevgili eril koç burçlarım. Hakikati saklıyorsunuz. Gerçek yüzünüzü kolay kolay göstermiyorsunuz. Çünkü sevginizi gösterdiğinizde insanlardan sıkıntı almışsınız. Üzüntü, keder dolu bir süreç yaşamışsınız. Kalbiniz kırılmış. Gelecek vadeden planlarınız var. İletişim kurup irtibata, e, iletişime geçip irtibat kuracaksınız insanlarla. Geçmişi bir silip süpürmeniz, herkes aynı değil. Bunu fark etmeniz lazım. Güneş doğacak. Her ne olursa olsun kara bulutlar e, dağılacak. Aydınlığa doğru ilerleyeceksiniz. Başkasından ya da kendinizden bir telafi bekliyorsunuz. Eğer sizin yapmanız gerekiyorsa bir an önce gerçekleştirin. Çünkü sabrınız taşmak üzere. Sabırlı olduğunuzda tabii ki önünüze e, iyi şeyler çıkabilir ama öfkenizi bazen kontrol edemeyebiliyorsunuz. Evet. Gelelim bununla birlikte İskambil falıma. İskambil falımda da bunlarım erillerim için olsun. Bu dişilerim ilk önce eril koç burçları için İskambil falımızı bakalım.
Sevgili eril koç burçları, birini arzulayıp çok fazla istiyorsunuz. Onun için hem kalben bağlısınız hem de arzuluyorsunuz. Lakin bir yakın arkadaşınıza, erkek arkadaşınıza para vermiş e, ve maddiyatta sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. O paranın size dönüşü olacak ve e, eriller sizin için dişille bir muhabbet, bir konuşma, bir mutluluk söz konusu. Karşılıklı duyguların, arzulamanın, sevginin olduğu. Evet, gelelim dişil koç burçlarımızın iskambil falına. Para konusunda e, birinden yardım istemişsiniz, sizden yaşça küçük birinden. Lakin büyük birisi size destek, yardımda bulunmuş. Ee, insanların sizi çıkar doğrultusunda kullanmaktan, kullanılmaktan nefret ediyorsunuz, istemiyorsunuz. Her ne olursa olsun sevgiyle yaklaşım sizin için daima iyidir. Ee, arzulamak, özlem yok, şöyle yok, böyle severim gibi şeyler size göre değil. Zaten hemen set, seti çeken bir insansınız, engel koyan. İki aşamada da engel koymuşsunuz. Hem kendi tarafınızdan hem karşı tarafta engeller olmuş ve hiç zorunuza gitmemiş. Çünkü istemediğiniz bir şey için engel koymanız gayet normal sevgili dişil koçlarım. Tekrardan ilişkilerde yükselme yaşayacaksınız ama doğru insanı bekliyorsunuz. Çünkü yapılanla söylenen bir olmayınca hiç kimseye inancınız, güveniniz kalmıyor. Evet arkadaşlar, koç burçları için tarot açılımım, ilişki, iş, iskambil falan bu kadardı. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Koç burcu kahve falı, Hacer'le Kahve Falı kanalımda. Hoş kalın, hoşça kalın.